Çerçi Bekir. Bir cumartesi günüydü. Her zaman olduğu gibi Çerçi Bekir'in yeni yeri göğü inleten sesiyle uyandım. Akide şekeri, kuru üzüm, leblebi, mantar tabancaları, düdükler, çatapatlar <clears throat> diye bağırıyordu. Gözlerimi ovuşturarak yatağımdan fırladım. Ceketimi yatağın yanı başındaki sandalyeye asmıştım. Bal rengi gömleğim ve çoraplarım da katladığım gibi duruyordu. Oldum olası böyle yapardım. Akşam yatarken giysilerimi dağınık halde bırakmak adetim değildi. Ninem kazandırmıştı bu alışkanlığı. Daha küçücük bir çocukken pijama ve çoraplarımı tekmeleye tekmeleye ayağımdan çıkartıp bir kenara fırlattığımı gören ninem beni bir güzel payladıktan sonra topla şu giysilerini ve güzelce katla diye çıkıştırdı. Çoraplarımı giyerken Çerçi Bekir'in sesi yeniden yankılandı. Akide şekeri, kuru üzüm, elimi pantolonumun cebine sokup babamın verdiği madeni paraları yokladım. Hepsi de yerinde duruyordu. Tamı tamına 120 kuruş, 2 tane 50'lik, 2 tane de 10'luk. Annemin kahvaltı yapmayacak mısın sorusunu aldırmadan köy kahvesinin bulunduğu yere doğru koştum. Kahveye yaklaşınca paraları avcuma alıp şıkır şıkır sallamaya başladım. Çerçi Bekir her zaman olduğu gibi sergisini naylon bir örtünün üzerine yaymıştı. Topu topu 3-5 çeşidi geçmeyen yiyecek maddelerinin üzerine toz konmasın diye ince bir tülbentle örtmüştüm. Ama benim asıl ilgimi çeken şeyler cam kapaklı tahta kutunun içerisindeydi. <clears throat> Örneğin mantar tabancaları, çatapatlar, renkli balonlar, kamış kavallar, bir üfleyişte 9 ses çıkartan plastik mızıkalar. Çerçi Bekir eşeğini kahvenin arkasındaki demir halkaya bağlamaya çalışırken köyün çocukları serginin çevresini sarmaya başladılar. Paraları olsun veya olmasın cam kapaklı kutunun içine her çocuk görmek isterdi. Ama Çerçi Bekir'i asıl ilgilendiren şey paraydı. Öyle kurnaz bir bakışı vardı ki hangimizin gerçek alıcı hangimizin meraklı olduğunu şıp diye anlardı. Benim cebimde param vardı ama ne alacağımı bir türlü karar veremiyordum. Ayrıca öğretmenimizin hafta içerisinde söylediği sözler hep aklıma takılıyordu. Yok düdükmüş, mantar tabancasıymış. Başka şey bilmez misiniz siz? Bunlar hep para tuzağı. Harçlığınızı biriktirip güzel kitaplar alasanız olmaz mı? Hem bunları düşünüyor hem de elimdeki paraları havaya atıp tutuyordum. Çerçinin gözü hep bendeydi. Bir ara avucumdaki bozuk paralardan biri yere düştü. Üstelik yuvarlana yuvarlana adamın önüne kadar gitti. Çerçi Bekir'in halini bir görmeliydiniz. Hemen kaptı parayı, sonra bana dönüp <clears throat> "Ne istiyorsunuz?" dedi. Akide şekeri mi, leblebi mi? Hayır, ikisini de istemiyorum. Öyleyse kuru üzüm. Hayır, kuru üzüm de istemiyorum. Anlaşıldı. Senin derdin mantar tabancası. O zaman daha para vereceksin.
Adama bak diye geçirdim içimden. İlle de bir şey satacak. Sonra bütün cesaretimi toplayıp ben bir şey almak istemiyorum dedim. Paranın elimden düştüğünü sen de biliyorsun. Ver onu geri. Çerçi Bekir arsız arsız sırıttıktan sonra parayı geri vermek zorunda kaldı. Bundan sonra paralarımı biriktirip kitap alacağım diyerek geri geri çekildim. Çerçi Bekir yine kurnaz kurnaz güldü. Onun da kolayına bakarız evlat. Söylediğinden pek bir şey anlamamıştım. Babamın verdiği para hafta boyunca yine cebimde kaldı. Fakat öbür cumartesi ilginç bir şey oldu. Belki inanmayacaksınız ama Çerçi Bekir'in sergisinde bir yığın öykü kitabı gördüm. Gerçi eski püskü şeylerdi ama yine de sevdim. Öğretmenimi çağırıp gösterdim. Bana tam 6 tane kitap seçti. Paramın hepsini seve seve verdim. Çerçinin yanından ayrılırken öğretmenim kulağına eğilip şöyle fısıldadı. Aferin sana. Bu gidişle Çerçi Bekir kitapçı Bekir yapacaksın. Hiç düşündün mü? Alışveriş dünyası hep böyledir. Bütün satıcılar alıcılar yönlendirir. Kötülük isteyenler çoğaldıkça kötülük satıcıları, iyilik isteyenler çoğaldıkça da iyilik satıcıları artar. Öğretmenim çok haklıydı. Onu bugün daha iyi anlıyorum. Üzeyir Gündüz. Kısaltılmıştır.